Başlıktan da anlamışsınızdır. Şimdi geliyoruz. Şunu hemen skip diyelim. Dedik. Hemen oyuna girmeden şu şeyleri kaldıralım. Biraz hastayım. Valla ne diyeyim. Like atarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda trilyonluk pet dağıtmak. Yani trilyonluk pet dağıtacağız. Buna hiç trilyonluğu yok diyebilirsiniz. Bankaya attım. Gidip alacağım şimdi zaten. Şöyle. Geldim. My Max nerede? Neyse, birazdan gelir değil mi? Hmm. Evet arkadaşlar, bu açılınca bir dakika. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Şöyle alabilirsek şunu da. My Banks dedik. Yükleyeceğim. Neleri yükleyecektik? Trilyonları. Şu hardcore. Bunu şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, niye bu kadar çok trilyonunuz var derse, ben bir kez birine takas yapmıştım, o vermişti. Şu ne diyor? Ha, biraz azaldı. Tamam oldu. Şimdi bu kadar peti ne yapacağız diye sorarsanız az önce demiştim zaten. Benim için az önce değil de sizin için az önce. Çünkü ne yaptım? Videoyu durdurdum. Mesela şunun şey yapması varsa evet atıyoruz. Bir dört tane göndersek yeter. Ne verecek ona bakalım bir de. İzin vermedi. <laughs> Yani izin vermemesi benim için daha iyi. Daha az şey yapacağız. Ben onu da veriyorum hemen. Şunu verdik. Evet arkadaşlar. Şöyle ne verecek? Yani ready diyecek mi ona bakacağım. Hatta bu şanslı adamımız. Ona bir de yüz nokta K gönder. yüz K şey gönderiyor. Ready.
yüz K'dan bir şey olmaz yani. De hala kabul etmedi bu arkadaş. E, ne zaman kabul edeceksin? Arkadaşlar ben kabul edince açacağım. Evet arkadaşlar, o kardeş dona kaldığı için hiçbir şey yapmıyorum. Dın dın dın, başka birini bulup geliyorum. Arkadaşlar belki Kiki Biki kabul eder de kabul etmeyecek sanırım. Evet arkadaşlar, sonunda biri buldum. Bakalım nerede kabul edecek mi? Evet, hadi şimdi. Şöyle yaparsak. Ben de bunu beklerken kanala abone olun. Let's go. Evet, yaptı sonunda. Ha şöyle. Al. Al git. Tamam. Evet arkadaşlar, niye böyle bir şey yapıyorsunuz dediğiniz için diyeceğin, diyeceğinizi aklımdan geçiriyorum. Neden diye sormayın. Sizi hiç alakadar etmez. Hayır. Aslında ondan değildi. Neden olmasın da. Neyse. Ne? Böyle. Ne? Neyse, açılmıyor. Bana e, hiç şey çağırmam. Evet, şuna verdik zaten. Şu. Bakalım etti. Ha işte. Böyle adamları seviyorum karşı. Et kabulü. Bak, izin vermedi. Çünkü aşırı iyi petler verdi. Biraz daha düşük pet versen olmuyor muydu? Min, min, min. Tamam, Q'luk veriyor. Red D diyeceğim ben. Ama Q'luk iyi. Ama üç tane verdim ona. Ha, kabul etmedi. Çok güzel. Sevindim. Bir daha deniyoruz. Zınk zınk. Kabul etmedi yine. Ne, şuna deneyeyim. Bunda da şey yok. Şunu bir daha deneyeceğim. Şunu yapmış mıydık ya bu adamı? Yok, izin vermedi yine. Banana'ya bir daha gitti. Banana izin vermedi. Ben vermiştim ona oysa o petleri. E, bu kim? Şuna bir daha vermeye çalışayım. Ha. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Çok kötü ya. Sevmiyorum işte böyle adamları.
Hiçbir şey almıyorlar. Adamlara beleşe bir şey sunacağız. Şu zaten yok. Şunu bir daha deneyeyim ya ben. Kabul etmedi. Bir de şunu deneyeyim ama olmuyormuş zaten. Banana'yı denedik. Buna da olmuyor. Kivi zaten yapmıyor. Bir daha şunu atayım. Kabul etmiyor. Arkadaşlar bunlar nasıl insan ya? Allah. Şuradan alayım. Evet arkadaşlar. Niye bir kişiye verebildik ya? Sadece pet ben dolu vermeyi düşünüyordum. Yok, öyle bir şey olmadı. Aa tamam, geldi bu. Şöyle. Buna biraz fazla vereyim. Belki kabul etmez. What do you want? Ne? Adam, adama bak. E adam gördünüz mü ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bye bye.